Baykuş konuşuyor. Yıldırım Kol.
Akrep teyit edildi. Son koordinat bilgisini link.
Sen gönderiyorum.
Baykuş, Yıldırım Kol koordinat için beklemede.
Son görüldüğü koordinatı gönderdim. Kasasında Doçka ile pikap içinde T otuz altı üzerinden güneye devam ediyor.
Çok derinde.
Baykuş, Yıldırım lider. Yerden havaya tehdit durumunda güncelleme var mı?
Yıldırım lider, Baykuş, negatif. Herhangi bir değişiklik yok.
Bölgeye giriş bu durumda müsait olmayacak.
Anlaşıldı Baykuş. Bu durumda üsse dönüyoruz.
O terörist senin yüzünden kaçtı.
Yıldırım bir. Hedef atış yapmayı deneyeceğim.
Anlaşılmadı. Dört numara sen misin?
Yıldırım lider. Dört numara. Bitirmem gereken bir görev var. Koldan ayrılıyorum.
Dört numara yerine dön.
Başarabilirim komutanım.
Hedefi vursan bile oradan dönemezsin.
Hava savunma sistemleri aktif ve hedef çok derinde.
Oradan çıkamazsın.
Hedefi vuracağım komutanım. O bombayı akrebin kafasına çakacağım. Bu kez kaçamayacak.
Gökhan, geri dön dedim.
Dönemem komutanım.
Gökhan beni dinle. Turgay'ın ölümüyle senin bilgin yok. Artık bunu anlaman lazım. Şimdi geri dön. İndiğimizde meseleyi konuşacağız.
Bugün akrebin son günü komutanım. Bu vatanın taşına, toprağına, insanına zarar verenlerin hiçbir yerde güvende olamayacaklarını anlayacaklar.
Dört numara. Derhal geri dön ve kola katıl. Bu bir emirdir.
Engerek timinin niye sizi çok sevdiğini öğrendim komutanım. Beraber J T E K görevindeyken anlattılar. Çok derinde pusuya düşmüşler. Gözü dönmüş katil sürüsü etraflarını sarmış. Çok kalabalıklarmış. Havadaki tek uçakmışsınız. Onlara yardım edebilecek en yakın unsur sizmişsiniz. Üstelik mühimmatınız yokmuş, yakıtınız azmış. Bir de dön emri almışsınız. Anlatırken gözleri doldu komutanım.
Bundan sonrasını başkası anlatsa inanmazdım. Teröristlerin en kalabalık olduğu yere dalış yapmış bu F on altı. Yabancı olduğu bir bölgede, tanımadığı yerde yüz fitten de alçak. Ses üstü hıza geçmiş. Teröristlerin araçlarının hemen üzerinden uçmuş. Üzerlerinden geçerken ne kadar flare varsa atmış. Kuyruklu yıldız gibi ateş saçarak geçmiş. Attığı flare'lar yedek yakıt tanklarına, mühimmat depolarına, mermi sarılı teröristlerin üstüne ateş topu gibi düşmüş. Adeta ateşten bir yol açtı dediler. Sonra da üstümüzden yukarı çekip gitmiş. İzli mermiler, kurşunlar yemiş. Ama o F on altı pilotu o kadar ustaymış ki hasar almasına rağmen üste sağ salim dönmeyi başarmış. Engerek timi donlaştığı gediğe saldırmış. Yanmış. Enkaza dönmüş araçları. Yaralı teröristlerin arasından cephe hattına ulaşmışlar. Ölüme burun ucu kadar yakınken burunları bile kanamadan ailelerine, evlerine ulaşabilmişler. O F on altı pilotunu da hiçbir zaman unutmamışlar komutanım. Dönmezsem vatan sağ olsun. Ama dönersem de kaderim o F on altı pilotunun ellerinde. Yani sizin komutanım. Vereceğiniz her türlü karara razıyım. En kötüsüne bile.
Gökhan yapma. Gitme, geri dön.
Gittim bile komutanım.
Komutanım dört numaraya refakat için izin istiyorum.
Dönmezsem vatan sağ olsun. Ama dönersem de kaderim o F on altı pilotunun ellerinde.
Engerek timi size minnettar. Sayenizde hepimiz hayattayız.
Zamanı geri alsak gözümü kırpmadan yine aynı kararı veririm. Yıldırım kol. Yıldırım kol. Sağdan dönüşe başlıyoruz. Beni takip edin.
İşte bu be.
Aldığım en güzel emir komutanım.
Yıldırım lider, durumunuz nedir?
Baykuş Yıldırım lider. Dört numara atış deneyecek.
Anlaşıldı. Takip ediyoruz.
Komutanım Gökhan'ı takip ediyorum. Belki hava savunma sistemlerini aldatırım.
Serbest Emre. Dikkatli ol. Gökhan, beni duyuyor musun Gökhan? Atışını yap ve dön. Biz hava savunma unsurlarını oyalayacağız. Üç numara sana desteğe geliyor. Gökhan, oyalamaya devam ediyoruz ama riskli bölgedesin hala.
Az kaldı komutanım, az kaldı.
Hadi bas bas bas.
Gökhan geldim. Çak şunu kafasına, bitir işini artık.
Bu sefer kaçamayacak.
Manevra yap, vuracaksın.
Görmüyor musun? Sıksana sen.
Yıldırım kol, Yıldırım kol. Dört numara kuyruk kısmından hasar aldı. İki hidroliği de kaybettim. Uçağı kontrol edemiyorum.
Atla Gökhan, atla!
Atla Gökhan atla, çek şu kolu, kurtulamazsın.
Atla artık Gökhan!